Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, doğada bulmuş olduğumuz altınlardan sizlere azıcık bahsetmek istiyorum. Doğal olarak bulduğumuz altınlarda alaşım var mı yok mu? Onu bir e, anlatmaya çalışacağım sizlere. Toplanma halinde kayıp oluyor mu olmuyor mu? O yönde bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Arkadaşlar, e, dünyada tek bilinen Avustralya Sydney'de bin sekiz yüzlü yıllarda iki yüz seksen e, kilo ağırlığında som, yani saf altın bulunmuştur. Bu bilinen bir gerçektir yani. Zaten oradan e, Ercan Varan hocamız var. O da o bölgeden geçenlerde bilgi verdi bize. Hatta resimler attı. Bu ocaktaki e, o zamanın aletlerini, e, çalışma şeklini bize gönderdi. E, resimlerde onu da grupta paylaşmıştım. Şimdi diyeceğim arkadaşlar, bu doğada bulmuş olduğumuz iki tane altın. Sizlere bunu örnek göstereceğim. Birisi boncuk olmuş arkadaşlar. Boncuğa çevrilmiş. Birisi de gördüğünüz gibi parça. Taşın veya damarın arasından düştüğü gibi duruyor. Fakat e, alaşımlı bu. Alaşımlı ne? Doğal karışım yani. Şimdi bunu e, erittiğimiz zaman, topladığımız zaman e, diyelim bu yüzde on, yüzde yirmi veya içindeki almış olduğu alaşıma bağlı yüzde yirmi beş kayıp verecektir. Bunun gibi saf hale gelecektir. Boncuk olduğu zaman. Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Gördüğünüz gibi siyahlıktan belli zaten. Altın e, kendi bünyesine pek e, bir şey kabul etmez. Üzerine yapışık duruyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Diyeceğim, doğadan bulduğumuz altınların çoğu da saf çıkmıyor. Yani som çıkmıyor. Som derler safa. Bunu anlatmak istedim sizlere. Şu şekilde de bir bilgi vereyim istedim. Şu boncuk olmuş hali. Bu da doğal arkadaşlar. Bu da doğal arkadaşlar. Bunlar doğal altın arkadaşlar. Şu şekilde görüldüğü şekil. Yani bir gram altın varsa belki seksen santıma düşer. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Kuyumculukta bir gram yüz santimdir. Ona göre hesabını yapın. Yani yirmi santim, yirmi beş santim, on santim gibi kayıplar verebilir. Bunlardan bilginiz olsun. Ee, saf olarak, som olarak da tabi aralarında bulunabilir. Bu e, gözüme çarptığı için sizlere bu şekilde, şu siyahlık gözüme çarptığı için, gözle görünen bir e, malzeme olduğu için sizlere bu şekilde bilgi vermek istedim. En azından aydınlat, aydınlatmak istedim. Görüldüğü gibi alaşımlı bir e, doğal parça arkadaşlar. Bu da toplanmış hali arkadaşlar.
Şöyle iki tane parça doğal. Hepinize bol sarılar diliyorum. Bol madenler, bol altınlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Takipte kalın. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.